Merhabalar, şu anda Amasra'dayız. Amasra'mızı size kısa da olsa şöyle bir videoyla göstermek istiyorum. Güzel bir koy içerisinde. Koy olduğu için çok dalga vurmuyor. Dalga fazla yok. Ancak yağmur veya çok rüzgar olduğunda dalgası oluyormuş. Öyle söylediler. Şu gördüğümüzler oteller. 2024 tarihinde bakarsak otellerin fiyatını kişi başı 1000 lira kahvaltı içerisinde. Ama arkasında evler var. Şurada ve daha çok arkada köy var. Köydeki evler, burada oturan kişiler günlük kiraya veriyorlar. Bunlar da 2,5 liradan 2500 liradan veriyorlar. Kirasını, kahvaltısı tabii, yemeği size ait olarak. Denizi harika, serin, fazla dalga yok dediğim gibi. Kumu çok güzel, incecik bir kumu var. Kumsalı harika, plajı çok güzel. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde şöyle bir sahili var. Ve karşısında şöyle de bir kayalıkları var. Değişik bir manzara veriyor. Hem rüzgarı kesiyor hem de kayalıklar orayı da güzel bir göstermiş oluyor. Şu şekilde. Şöyle. Şurada teknemiz var. Balıkçılarımızın teknesi. Tabii biliyorsunuz Amasra'nın neyi meşhur? Balığı meşhur ve salatası diye biliyorum. 8. ayın ikisindeyiz. 2024 tarihinde size çekimimi yapıyorum. Buraya gelip tatil yapmanızı tavsiye ederim. Büyük otellere gitmeniz takdirde güzel bir küçük bir tatil yapayım diyorsanız ve sakin, güzel bir serin suda iyi eğlenceler diliyorum sizlere. Başka diyecek bir şeyim yok. Tekrar şöyle gösteriyorum ve bize de iyi tatiller.